Ay şuraya baksana, rüya gibi değil mi? Hah, dur poz verelim.
Annenle niye kavga ettin? Bizimle ilgili değil mi?
Senle de mi konuştu annem? Ne dedi ya? Ne dedi? Kadın var ya resmen kafayı taktı, inanamıyorum ya.
Dışarı çıkalım öyle konuşalım.
Hazal,
Berrinci.
çok hoş olmuşsun.
Sen de öyle.
Gelsene, seni birileriyle tanıştırmak istiyorum.
Olur geleyim. Çantam sana emanet.
Melike.
Kadir?
Yetiştin mi?
Sen nereden çıktın?
E seni yalnız bırakmayayım dedim.
Keşke gelmeseydin. Böyle eğlenceye gider gibi. Annenler duyarsa şimdi.
Dur, dur bir sakin ol. Hadi içeriye geçelim de halledelim şu işi.
Kadir, ben çok korkuyorum. Yani bu gece iki kızımdan birinin canı acıyacak eminim.
Melike aşk acısını hangi anne baba sarabilmiş ki sen sarabileceksin? Bak ikisini birden koruyamazsın. Aşk bu. Birinin yüzü gülüyorsa diğeri ağlıyordur.
İkisi ağlamasın.
Korkma. Bu acı öldürmez. Aşk için ağlamak güzel bile.
Öyle mi dersin?
Emin ol öyledir. Hadi.
Evet.
Yarım kalmıştı konuşmamız.
Evet.
Bak gördün mü?
Tıpkı yarım kalan hikayemiz gibi.
Benim yüzümden. Böyle olacağını bilmiyordum. Her şey kontrolden çıktı. Dinle beni. Sana her şeyi anlatacağım.
Ben artık kötü bir şey duymak istemiyorum. Bugün sadece bizi konuşalım, olur mu?
Olur.
Gel benimle.
Gidiyorlar.
Hazal nerede?
Sen Hazal'a göz kulak ol. Gelmesin bu tarafa, ben bir gidip bakacağım ne yapacaklar.
Tamam.
Bu bizim belki de son buluşmamız. Bizim vedamız oluyor. Keşke kavuşmamız olsaydı.
Veda falan olmayacak. Her şeyi düzelteceğim, sana söz veriyorum. Hazal'la da bu gece konuşacağım.
Nasıl yani? Onu terk mi edeceksin?
Zaten her şey en başından beri büyük bir hataydı. Onu da üzmeden bunu bir şekilde bitireceğim. Sonra
Şşş. Daha fazla konuşma.
Hazal. Hazal.
Ne yapıyordun sen burada? Neye bakıyordun?
Bir şeye bakmıyorum kızım. Hadi gel, gel gidelim yavrum.
Hayır, ben de bakacağım.
Hazal lütfen. Lütfen bir şey yok. Gidelim anneciğim.
Bırakır mısın anne?
Hazal.
Hazal'a da bana da bunu yapmayacaksın. Oyun öyle olmaz. Böyle olur Kerim Kaleli.
Ne?
Bırakır mısın? Anne bırak dedim.
Hazal lütfen. Hazal. Hazal. Hazal kızım. Hazal. Ah benim iki güzel yaralı serçem. İkinize birden pamuklara sarsam, sarmalasam. Bütün yaranızı, acınızı alsam. Ah bir yara ki ikiniz de birden kanar. Bir yara ki merhemi de, çaresi de bulunmaz.